Bereketli bir ders olsun inşallah Teala. Bugün takıntılar konusunu işleyeceğiz beraber. Bu e, psikolojideki obsesyon manasındaki takıntılar değil, onlar daha çok vesvese başlığı altında ele alınabilir. Biz bugün kulluk yolculuğumuzdaki takılmalardan, neye takıldıklarımızdan, yoldaki e, engellerden bahsedeceğiz. Öyle bir takılmadan söz edeceğiz. Hoca Efendi onlara da takıntı diyor. Asıl takıntıların onlar olduğunu söylüyor. Vesvese manasındaki takıntılar da takılmalar. Onlar da çünkü insanı yolda tökezletiyor bazen. Bazen e, oyalıyor yollarda şeytan takıntılarla, vesvese manasındaki takıntılarla. Ama biz e, genel manasıyla zikrettiğim gibi kulluk yolculuğunun ana takıntıları üzerinde duracağız. Hoca Efendi, e, Allah ondan razı olsun, biz kendimize takılıyoruz diyerek başlıyor. Takıntı nefsimizde. Yani en büyük takılma unsuru kendi nefsimiz. Hücumat-ı Sitte Risalesindeki virüslerin müptelasıyız e, diye söze başlıyor Hoca Efendi. Hücumat-ı Sitte Risalesini biliyorsunuz değerli dostlar. Üstadın şeytanın insana hücum kanallarını anlattığı bir risale. Şeytanın insana çok hücum kanalı var. Altı taneyle sınırlı değil. Ama Bediüzzaman Hazretleri şeytanın insana hücum ettiği ana altı tane hücum kanalı belirliyor. Virüs, öldürücü virüs belirliyor üstadımız ve onları Risale-i Nur'da tafsil ediyor. Onlardan bir tanesi mesela, onlardan bir tanesi hubucah. Hubucah e, makam mansıp arzusu demek. İnsanların çokça takıldıkları şeylerden bir tanesi bu. İktidar hırsı, makam hırsı, mansıp hırsı, e, efendim e, zengin olma hırsı, bütün bunların hepsi hırs bağlamında. Hubucahın e, altında değerlendirilen şeyler. Korku mesela. Korku insanın takıldığı şeylerden bir tanesi. Çünkü korku insanın iradesine kement vuruyor biliyorsunuz ve ehli gaflet korku hissiyle e, çok rahat sindirilebiliyor. Korkan insanlar iradelerine kement vurulduğu için en mühim, esaslı bir histir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Dessas zalimler o hissi çok iyi değerlendiriyorlar Müslümanlardaki, inanan insanlardaki diyor Bediüzzaman Hazretleri. Onlardan bir tanesini tamahkarlık, yani bir şeyi hırsla istemek şeklinde tanımlıyor üstadımız. Irkçılığı bir takılma unsuru olarak ele alıyor yine. Ve bütün bunların yanında üstadımız en zayıf, insandaki en zayıf, en tehlikeli damar olan enaniyetin, yani bencilliğin bir takılma unsuru olduğunu anlattıktan sonra Enaniyetle ilintili olarak altıncı takılma unsurunu da üstadımız tenperverlik, yani rahata düşkünlük olarak tanımlıyor. Yani bir insan rahata düşkünlüğe de takılıyor. Takılıp yollarda kalıyor. Efendim ırkçılığa da takılabiliyor. Korkularının da esiri olabiliyor. Hırslarının, hubucahın esiri olabiliyor. Ömrünü o yolda geçirebiliyor. Ama bunların içi en tehlikelisi bunların içerisinde enaniyettir, insanın kendine takılmasıdır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi bunlar tafsil edilebilir ama biz genel manasıyla Hoca Efendi'nin bu takıntılar bağlamında ki bize uyarıları üzerinde duracağız. Hoca Efendi diyor ki kendimize takılıyoruz, takıntı nefsimize. Hücumat-ı sittedeki virüslere müptelayız. Bunların hepsi manevi virüsler ve öldürücü virüsler ve bünyemize çok rahat ulaşabilen virüsler. Bunların içerisinde de yine Hoca Efendi en tehlikelisi olarak kendimize takılmamızı zikrediyor ve şöyle diyor. İnsan namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetlerle yükselebilir. Fakat onu çileden çıkaracak bir şey karşısında gayzını tutabilir, tutabilmesi, bir şehvet karşısında bedendeki o güce karşı koyabilmesi, onun ibadetlerle elde ettiği yükseklerden daha da yukarı çıkmasına vesile olur. Ne oluyor bakın, hani insanın takıldığı noktalarda takılmaması onu kemalatın arşına yükseltiyor. Ne yapıyoruz? Biz hepimizin yolculuğu kemalat yolculuğu. Hepimiz kendi insani kemalat ufkumuza doğru yolculuk ediyoruz. Ve oralarda mesafeler kat edebilmek için namazımız var, orucumuz var, haccımız var, zekatımız var. Bunlarla yükselmeye çalışıyoruz. Fakat mesela diyor Hoca Efendi, sizi çileden çıkaracak bir şeyle karşı karşıya kaldınız. Öyle oluyor ya, çileden çıkmak ifadesi Türkçe'de bir deyim. İnsan bazen çileden çıkabiliyor. Öyle bir durum karşısında insan gayzını tutarsa ya da şehvet karşısında bedenindeki güce karşı koyabilirse, onun ibadetle elde ettiği yükseklerden, yüksekliklerden onu daha da yukarıya çıkaracak bir irtifa, bir mesafe kat etmiş olabilir. Dişini sıkmasını becerebilirsen sendeki negatiflikleri pozitif güce çevirebiliyorsun. Aslında bu ders, yani takıntılar dersi, insanın zaafları üzerine kurulu. İnsanın zaafları eğer dişini sıkmasını bilirse onlar karşısında, o zaafların pozitifliklere inkılap ettiğini, değiştiğini ve dönüştüğünü görüyoruz. Ve insanı füze hızından daha aşkın bir hızla kemalata taşıyabilir diyor Hoca Efendi. Bakın, insanın zaafları, Onları yönetmeyi, onları kontrol altına almayı başardığında füze hızından daha hızlı onu arş-ı kemalata çıkarabiliyor. Senin aklın çok ileri bir diyalektiğe, cerbezeye sahipse o aklını arkadaşlarına karşı kullanmayarak hak ve hakikat adına onun e, onun cerbezesini, cerbeze nedir biliyorsunuz değil mi? Cerbeze bir insanın aklının ifrat mertebesine deniliyor. Yani bir insan mesela batılı hak gösterebiliyor cerbezeyle. Mesela hakkı batıl gösterebiliyor. İnsanın aklı çok e, işlekse eğer, mesela diyelim ki haksız olduğu bir mesele var. Bir arkadaşıyla bir problem yaşıyor ve haksız. Ama dilinin cerbezesiyle kendini haklı çıkarıyor. Bu eş ilişkilerinde de böyle oluyor. Yani birinde cerbeze varsa haksızken birden haklı konuma çıkarıyor kendini. Çok iyi kullanabiliyor ya dilini. Çok iyi müdafaa edebiliyor kendini. Bu e, sosyal ilişkilerde de böyle cereyan ediyor. Şimdi o insanda diyelim ki cerbezeyi Hoca Efendi diyalektik olarak çeviriyor Türkçe'ye. Cerbeze, tekrar ediyorum, e, insanın kuvve-i akliyesinin, yani akıl kuvvesinin ifrat mertebesine deniliyor. Peki sırat-ı müstakim mertebesine ne deniliyor aklın? Hikmet deniliyor. Hikmet. Yani hakkı savunmak, batılı asla savunmamak. Başkalarının karşısında haksızlığı hak olarak göstermemek, şerri e, hayırmış gibi göstermemek, batılı hak olarak göstermemek, bu hikmet. Hakkı da yerine koymak, batılı da yerine koymak. Ama cerbeze, insanda böyle bir istidat varsa dilbaz insanlar vardır. Bilirsiniz, avukat gibi konuşan insanlar vardır ve diyalektik yaparlar. Yani haksızken kendilerini haklı çıkarırlar. Bundan da zevk alırlar. Şimdi bir insan diyor Hoca Efendi, diyelim ki onda böyle bir istidat var, böyle bir potansiyel var, böyle bir zaaf var. Bunu kontrol altına almayı başarabilirse o aklını muhataplarına karşı kullanmayarak hak ve hakikat adına cerbezesini dizginleyebilirse, onu hak rızası için kullanırsa, yani o ifade gücünü, o dil yeteneğini hakkı ve hakikati şerh etmek için kullanırsa, iradesiyle o aklı e, hayra tevcih ederse ne olur? O hayır, o akıl cüz'i bir akıl olmaktan çıkar, külli bir akıl haline gelir ve o o hikmetle, o istikametle füze hızında kemalat arşına yükselebilir. Bakın tekrar ediyorum, bu çok önemli. Zaaflarımız aslında bizim terakki zembereklerimiz. Eğer onları hayır istikametinde kullanabilirsek ibadetlerimizle elde ettiğimiz mesafelere yeni mesafeler ekleyebiliyoruz.
Ve Hoca Efendi burada çok önemli bir şey söylüyor. Diyor ki Cenab-ı Hak beni hiçbir hadise karşısında zaaf göstermeyen melekler ve ruhani varlıklar gibi olmakla insan olmak arasında muhayyer bıraksa, sizi bıraksa mesela Cenab-ı Hak, tercih hakkı verse size. Size şöyle dese Cenab-ı Hak, hiçbir hadise karşısında zaaf göstermeyen melekler gibi, ruhaniler gibi bir varlık olarak mı yaratılmak isterdin? Yoksa böyle zaaflarla alude, kendisine irade verilmiş zaaflarını kendisinin yönetmek zorunda olduğu bir insan olarak mı yaratılmak isterdin? Hoca Efendi diyor ki ben Allah'a şöyle derdim. Rabbim beni şu anda yarattığın gibi yarat. Ne güzel değil mi? Rabbim beni şu anda yarattığın gibi yarat derdim. Alabildiğine taşkınlıklarım olsun ama bana neticede sana ram olan, senin rızana koşan bir irade ver. O taşkınlıkları kontrol edebileceğin bir irade ver. Sana koşan bir irade ver. Sana ram olan bir irade ver. Ver ki ben o iradenin kemendiyle sana yükseleyim. O zaafları dizginleyeyim, onları hayır istikametinde kullanayım. Düşünün yani bir insanda cerbeze varsa eğer ne yapar? Hani onu hak ve hakikat adına kullanır, hayrı ve hakkı anlatmak için o istidadını tevcih ederse onunla yükselebiliyor. Dolayısıyla hani bizde bir hitabet potansiyeli varsa neden olmamasını isteyelim? Böyle insanları ikna edebilme yeteneği varsa bunun olmamasını neden isteyelim? Sadece bunu hak istikametinde kullanmak, kullanmak bizim için esas olan. Evet, senin zaaftan ari bir mahlukun da var. Bu Allah'a söylüyoruz. Allah'ım senin zaaftan ari bir mahlukun var, melekler var. Ama ben insan olmak istiyorum derdim Allah'a diyor. İçimde çok taşkınlıklar olabilir. Belki bunlar beni harap da ediyordur. Ama ben bu harabiyet içerisinde iradenin gücüyle Allah'ın muradına varabileceksem, Cenab-ı Hak bu gücü bana vermişse ben de bu fırsatı en güzel şekilde değerlendirmeliyim. Evet, zaaflarım var ve beni harap ediyorlar ama ben o harabiyet içerisinde iradenin gücüyle Allah'ın muradına varabileceksem eğer, Cenab-ı Hak bana bu gücü vermişse bu fırsatı bana düşen şey en iyi şekilde değerlendirmek. İşte o yüzden hepimiz Allah'ım beni şimdiki gibi yarat derdik, demeliyiz. Allah'ın sana verdiği her şeyi memnuniyetle karşılamanın yanında sana düşen bütün negatifliklerini, zaaflarını, günahlarını aşarak yanlış tavırların esaretinden kurtulman olur.
Bakın iki şey var. Bir, Allah sana ne verdiyse her şeyi memnuniyetle karşılamak. Bir bu. Ama beni başka türlü değil, şimdi yarattığın gibi yaratmanı istiyorum. Bu ne biliyor musunuz? Bu Allah'tan razı olmak demek. Hoşam senden hoş diyebilmek Cenab-ı Hakk'a. Hoştur bana senden gelen diyebilmek. Allah'ım ben senden razıyım. Nefsi radiye bu biliyorsunuz. Yani bana verdiğin her şeyi memnuniyetle karşılıyorum. Ama bunun yanında bana düşen de bir şey var. Bütün negatifliklerimi, zaaflarımı, çünkü bu halim o zaaflarla alude bir hal, negatifliklerle alude bir hal. Bunları aşmak ama irademle aşmak. Yanlış tavırlarımın esaretinden kurtulmak ve Cenab-ı Hakk'a tam manasıyla ram olabilmek. Allah seninle farklı bir espri ortaya koyuyor. Bunu göz ardı etme. Yani sen hiç benim zaaflarım olmasın diye düşüneceksen e zaten Allah'ın böyle kulları var, melekleri var Cenab-ı Hak. Allah seninle farklı bir espri ortaya koyuyor. Seninle bir şey yapmak istiyor Cenab-ı Hak. Yeter ki sen zaaflarının, boşluklarının zebunu olma. Onları aşmasını bil yeter ki. Mesele bu işte. Zaaflarının ve boşluklarının esiri olmamak, karanlıklarının esiri olmamak, onları aşmayı bilmek. Ne bahtiyarız ki diyor hocamız, Nebi-i Serverimiz var aleyhissalatü vesselam. Yani bize o boşlukları nasıl aşacağımızı, o karanlıkları nasıl aydınlıklara inkılap edeceğimizi gösteren Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem var. Kur'an'ımız var. Hiçbir şeyimiz olmasa onlar bize yetmez mi söyler misiniz? Hazreti Ali'ye güzel bir at vermişler. İdarecilikten kaçmak için ne kadar güzel demiş diyor Hoca Efendi. At veriyorlar Hazreti Ali'ye. Diyor ki idarecilikten kaçmak için ne güzel bir at bu. Çünkü o da yani makam hissi, mansıp hissi, bu bucak işte insanın zafiyetlerinden bir tanesi. İnsanın onları çok iyi kontrol edebilmesi noktasında kendini sürekli muhasebe etmeye ihtiyacı var. Buna işte Hoca Efendi takıntılar diyor.